Evet arkadaşlar merhaba. Ee, kolum kaç santim diye soruyordunuz. Bugün canlı bir şekilde sıcak. Aslında soğumaya başladı kol. Hemen ölçelim bakalım kaç santimmiş kolumuz. Ee, canlı şekilde videoyla kanıtlayalım. Ben çık başlayacağım. Tamam. Sık deyince sıkacağım.
Sıkabilirsin. Tamam.
Bir de şuna bakalım. Yine sık deyince sıkacağım.
Sıkabilirsin. Evet arkadaşlar, tam kırk dört buçuk.
Güzel. Normalde arkadaşlar e, şu şekilde ölçüyoruz kolu. Sal önünü, önüne doğru böyle bu şekilde sık. Bu şekilde ölçüyoruz arkadaşlar kolu. Bu şekilde alıyoruz. Bu şekilde ölçebiliyoruz soğukken falan. Lakin kaldır kardeşim kolunu. Şimdi bu şekilde yapmak daha sağlıklı. Niye? Burada e, biceps'in tepe noktası var. Tepe noktasını alıp şuradan sıkma fazla, yorma kolunu. Şimdi kaldır hafif biraz. Şimdi sık. Biceps'in tepe noktasını görüyoruz. Arkadan da kastırmadan bu şekilde gelip ölçüyoruz. Tam otuz yedi görüyorsunuz. Bu şekilde ölçülüyor kol. Ee, farklı yöntemlerle ölçebilenler de var, ölçenler de var. Asıl güzel sonuç bu şekilde alınıyor arkadaşlar. Lakin hiç sıkmadan da ölçebilirsiniz. Nasıl? Kolu bu şekilde öne yatırırsınız. Şu şekil. Etrafını döndürürsünüz. O şekilde de çapını öğrenebilirsiniz. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın.